Siyonist İsrail hesap verecek.
Ya Rabbi, biz bu zalimlere itirazımızı sana arz ediyoruz. Ya Rabbi, küresel zalimlerden, yerel zalimlerden, onların bir işbirlikçi uşağı zalimlerden hiçbirini ayırt etmeksizin onlara karşı öfkemizi, onlara karşı yakarışımızı da sana arz ediyoruz. Ve diyoruz ki sen Kahhar ismi şerifinle tecelli et ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, bizler sana arz ettiğimiz bu dualarımızla ve bu duamız yerine geçecek olan şu anki bu caddede, bu meydandaki direnişimizle bu işbirlikçilere karşı diyoruz ki Allah bu zalimler için cehennemi halk etti.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir!
Allahu Ekber! Burada bulunan sivil toplum kuruluşları zalimler arasında tercih yapmaksızın, mazlumlar arasında tercih yapmaksızın, kim olursa olsun, hangi beldede, hangi çapta, hangi ölçekte tamamıyla bütün zalimlere karşı ve mazlumlardan yana bir duruşunu sergileyerek sizlere biraz sonra okuyacağım basın bildirisini arz ediyorlar. Afganistan'da emperyalist, Filistin'de siyonist vahşete son. Afganistan'da 10 yılı aşkın bir süredir devam eden ve Türkiye'nin dolaylı da olsa destek verdiği işgal süreci tam anlamıyla kanlı ve insanlık dışı katliamlarla devam etmektedir. Köylerin düğün konvoylarının ve sivillerin katledilmesiyle rutinleşen işgal, Kur'an-ı Kerim'in yakılması ve son olarak bir ABD askerinin köy basarak 9'u çocuk, 3'ü kadın olmak üzere 16 insanı silahla tarayıp bunlardan 11 tanesini de yakmasıyla tekrar gündeme geldi. Açıkça deklare ederiz ki emperyalist ABD, NATO ve çatısı altındaki işbirlikçi ülkeler bu suçlardan tek tek sorumludurlar.
ABD üsleri kapatılsın!
ABD üsleri kapatılsın!